Merhabalar kıymetli izleyicilerimiz, merhabalar kıymetli takipçilerimiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, İnşallah iyisinizdir. Geçen hafta başladığımız videolar silsilesini, yani peş peşe gelecek videoların eee, devamı geliyor bu. Bizi izlemeye devam edin demiştik hatırlıyorsanız. Bu ikinci video. Geçen hafta hatırlarsanız izleyenler biliyorlardır. Ee, biz ne yaptık? Genel bir çerçeve çizdik. Şimdi bugün artık parça parça daha ayrıntılara, alt başlıklara girerek devam edeceğiz. Ee, videoya ilgi epey olmuş. Bu ikimizi de mutlu etti. Demek ki faydalı olmak adına iyi bir noktadan başlamışız düşüncesi geldi, değil mi Ayşe Hanım?
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, evet. Ee, Ayşe Hanım hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir.
Teşekkür ederim Ümmühan Hanım. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İşler güçler işte devam ediyor. Biz biraz biraz sevgili izleyicilerimiz, biz artık istiyoruz ki biraz böyle e, sohbet tadında olsun. Böyle çok e, katı motomot olmasın. O yüzden mesela bugün ben kahvemle geldim karşınıza. Evet, şimdi geçen haftaki videomuzda e, bahsettiğimiz şeyler vardı. Dediğim gibi genel bir çerçeve çizdik. Bugün bugün işte o alt başlıklara gelmeye başladık. Nedir alt başlıklarımızın ilki? Ee, Ayşe Hanım isterseniz siz söyleyin. İlk kapıdan giriyorlar veya avukat olarak sizinle ilk ön görüşmeye geliyorlar. Ee, buradan bir başlayalım isterseniz ama oraya geçmeden ben şeyi sormak istiyorum. Yani ille bir karar verdiklerinde mi avukata gitmeliler? Şimdi biz arka planda hani konuşurken şey söyledik ya sizinle. Ee, yani hani her şey ha, tamam hazırım ben e, ruhsal olarak da hazırım. Çünkü bu süreçteki o psikolojik şiddeti ve bunun kendi kanuni haklarına nasıl yansıdığından bahsediyoruz ya. Ya burayı önce biraz açarak başlayabilir miyiz size zahmet?
Tabii ki. Ee, Ümmühan Hanım, hayır, burada boşanmaya e, aslında karar vermek, karar vererek gelenler de oluyor, evet. Ee, bazen bu evlilik içerisinde gelinen noktaya kadar bu karar çoktan verilmiş oluyor.
Hı hı.
Ancak e, ya da şöyle karar verse dahi e, bunu hemen e, fiiliyata dökmek istemeyen müvekkillerimiz de oluyor.
Hı. Evet.
Kişiler de olabiliyor. Yani bekledikleri şeyler olabiliyor. Özellikle çocukların özel durumları olabiliyor. Ailenin başka önemli beklenen bir e, durum olabiliyor. Bu durumu bekleyelim, ondan sonrasında boşanma gündemimize gelsin diyen kişiler olabiliyor. Biz bu aşamada da görüşüyoruz. Bir de e, boşanmayı, evet, aklının bir yerlerinde bu var, evliliğinin gitmediğini görebiliyor kişi.
Evet.
Ancak henüz e, boşanma noktasına gelmemiş olabiliyor. Bu durumda da biz e, görüşmelerini ben tavsiye ederim açıkçası.
Hı.
Çünkü hani bu dediğim gibi bizimle olan kısım da bir süreç halinde ilerliyor. E, bu onların da hani fikirlerinin oturmasında belki yardımcı olacaktır. Yani o süreçte.
Kafalarındaki soru işareti yani beni nasıl bir süreç bekliyor? Özür dilerim, sözünüzü kesmiş oldum. Beni nasıl bir süreç bekliyor?
Hı.
Hani karar verdiğimde ya da vermediğimde bu böyle sürüncemeli, hani Anadolu'daki tabirle derler ya, bu böyle devam ettiğinde e, neler olacak? Ben hukuki olarak, kanuni olarak kazancım var mı? Kayıplarım neler? <clears throat> Pardon. Neler? Bunlardan e, bunlarla ilgili e, en azından bir fikirleri olmuş olacak, değil mi?
Tabii ki evet, kesinlikle o şekilde e, faydası olacaktır.
Evet. Evet. Şimdi bir senaryo üzerinden gidelim isterseniz Ayşe Hanım. Kapınızdan birisi girdi, bir müvekkil adayı girdi Ee, ve e, size durumunu anlattı. Ay böyle senaryo üzerinden ortalama e, nasıl bir konuşma oluyor veya geldiklerinde e, nasıl bir, en azından sizin kendi süreciniz avukat olarak nasıl bir süreç bekliyor onları? Nasıl bir konuşma geçiyor aranızda? Böyle bir simüle etsek nasıl olur?
Tabii ki e, şöyle aslında ilk görüşmelerimiz çok yoğun geçiyor diyebilirim.
Hmm.
Orada e, kişinin boşanma kararının yanında bizim de ilk temasımız ya da işte karar vermediyse bile bizim de ilk temasımız olduğu için birbirimizi tanıma süreci olabiliyor.
Hı hı.
Ben karşımdaki kişiyi e, anlamaya çalışıyorum. Evliliğin geldiği noktayı anlamaya çalışıyorum. Burası da önemli. Açıkçası burası biraz daha mesleki tecrübeyle edindiğim bir kısım diyebilirim. Bazen şöyle olabiliyor. Kişiyle e, yüz yüze görüşmeden önce de öncelikle telefonla e, danışmanlık almak isteyen olabiliyor.
Evet.
Durumu danış yüz yüze danışmanlık almak için öncesinde bir telefonla görüşmemiz olabiliyor.
Hı.
Orada da ben evliliğe dair temel şeyleri e, soruyorum ve kişinin durumunu anlamaya çalışıyorum diyebilirim. Buraya geldiklerinde de e, yoğun bir görüşme oluyor açıkçası. Dediğim gibi ilk önce aradaki o güven ilişkisinin oluşması kişiyle kendini burada rahatça ifade edebilmesi için e, birbirimizi tanımaya çalışıyoruz. Ben dediğim gibi soracağım sorularla, kendisini anlatmak istedikleri kısımlarla evliliğin de bir analizini yapmaya çalışıyoruz. Bu e, ne demek oluyor? Yani bazen şunu bana açıkça söyleyen müvekkillerim oluyor. Bunu söylemekte sakınca görmüyorum. "Ayşe Hanım, benim e, ben eşime karşı hala sevgi besliyorum. Evet, e, boşanmayı düşünüyorum çünkü evliliğimin gitmediğini düşünüyorum. Ama benim duygularım var" şeklinde e, gelen müvekkillerim de oluyor.
Hı.
Bu benim için de açıkçası çok önemli. Neden? Çünkü kişinin burada e, boşanma sürecinde alacağı, nasıl desem, Durumu da görmüş olduk.
Kararlarda. Evet, evet.
Bu sürecin ne kadar zor zor olacağını, pardon.
Duygu. Evet.
Ee, bu aşamanın yani boşanma davası açılana kadar da dediğimiz gibi bir süreç geçtiği için yani burası bazen altı ayı bir yılı bulan süreçler olabiliyor.
Hı
Kişiye biz burada haliyle e, şimdi bu noktada gelen birisine ben hani bu şekilde bunu açıkça söyleyebilen birisine e, beklemesini öneriyorum en başta.
hı.
Tabii ki biz hani burada hukuki sonuçlarını, e, kişilerin ortak malları ile ilgili, çocukları ile ilgili diğer durumları zaten görüşüyoruz. Ancak hani adım atma noktasında beklemelerini öneriyorum diyebilirim.
Evet, evet. Peki eee, hani biz eee, çekim öncesinde konuştuk ya sizinle. Eee, bir de şeyden bahsetmiştiniz. Orayı da biraz açabilir misiniz? Eee, yani hani geldiklerinde size tabii açık ve net olmaları çok önemli. Ama burada ne kadar ayrıntıya girsinler? Biraz da başlık olarak bunlardan bahsedebilir misiniz? Sanırım çünkü davayı diyelim ki birçok şey bitmiş, artık dava noktasına gelmiş. Bu psikolojik şiddet artık o boyuta gelmiş ki şimdi şiddetin türleri de var. Ee, siz hani söylemiştiniz, arka planda beni bilgilendirdiniz, sağ olun. Yani ne kadar açık ve net olsunlar size ki, çünkü dava ona göre açılıyormuş galiba. E, Ben sizin alanı çok bilmiyorum ama öyle demiştiniz sanırım.
Şöyle Ümmü Hanım, dediğiniz gibi şimdi bu aşamaya gelebilmemiz için e, öncelikle dediğimiz gibi boşanmaya karar veren, e, karar vermeyen, kararsızlıkla gelenler. Şimdi karar veremeyen, bu, bu aşamada karar vermemiş olan kişilerle burası hani e, bu kadar önemli değil. Ancak karar vermiş, artık davasını açacağız. Dava hazırlığına başladık diyelim ki.
Evet,
Bu aşamada bunlar bizim için zaten çok önemli.
evet.
E, evet. Açıklık e, çünkü şöyle olabiliyor. Psikolojik şiddeti e, tek başına gördüğümüz yer çok azdır diyebilirim. Genelde bu ekonomik şiddetle, e, hatta cinsel şiddetle bir araya geldiğini biz e, yoğunlukla görüyoruz.
Hmm.
Kişilerde bazen e, şunu görebiliyoruz. E, sanki e, yani cinsel şiddete maruz kalan kişi bunu saklamak istiyor. Yani nasıl desem, bu onun suçu.
Oysa utanacak olan kişi kendisi değil, değil mi? Özür dilerim, araya girdim. Utanması gereken.
Evet. Tabii tabii, yani onu ben onu ifade etmek istiyorum aslında. Ee, burada kendiyle ilgili bir suçlanacak bir şey olmamasına rağmen e, bunu dile getirmek istemiyor. Bunu davaya yansımasını çoğu zaman istemeyebiliyorlar.
Hı hı.
Ama e, şu, zaten ben şöyle çalışıyorum açıkçası. Bunu yapan insanlar da vardır mutlaka. Ee, son karar her zaman müvekkilin bu anlamda. Ben ihtimalleri söylerim. Ee, bunun davaya ol- katkısını söylemekle müvekkili aslında bilgilendirmekle yükümlüyüm. Hatta bir e, eğitimde başka bir avukat arkadaşımızdan şunu e, duymuştum ve çok hoşuma gitti gerçekten.
Evet.
Kişi hukuku bilseydi kendisi için ne yapardı? Sizin e, bakmanız gereken
Aa, ne kadar güzel bir yaklaşım.
Evet, yani biz onların yerine karar almak gibi bir durumumuz yok. Ancak e, bazen şu olabiliyor. Yani kişi maruz kaldığı davranışın bir karşılığı olduğunu, bunun bir evlilikte kusur olduğunu dahi bilemeyebiliyor. O yüzden e, biz e, onlara aktaracak ki biz de burada bunu süzgeçten açıkçası geçiriyoruz da, zaten geçirmemiz de gerekiyor.
Hı hı.
Onlara bunun geri dönüşünü yapıyoruz. Bakın, burada bu dava için önemli yahut şurası bu kadar önemli değil gibi.
Evet.
Tabii ki de burada açıklık çok önemli. Bizim için çok önemli.
Evet.
Davanın seyri çok önemli.
Evet, evet, evet. Peki başka neler oluyor o ilk görüşmede? Ee, biraz bahseder misiniz? Ee, hani ilk girişi şu anda anlatıyoruz ya, zaten videolar seri halinde geleceği için devam edeceğiz diğer videolarda. Bu konuda hani bir öneriniz olur mu? Veya o bir görüşmede, demin dedim yani bir senaryo üzerinden gidiyoruz. Tamam, karar verip şu ana kadarki kısmı toparlayacak olursak girdi kapıdan müvekkil adayı, e, karar verip verme, yani ne kadar kararlı olduğu veya kararını netleştirip netleştirmediği netleştir. Ha, diyelim ki netleştir.
Ben Ümmü Hanım.
Tabii buyurun.
Bölüyorum. Ederim.
Tamam.
Ee, <clears throat> şimdi karar vermeyen kişiyle olan kısmı anlatayım kısaca ve ayıralım istiyorum.
Olur.
Karar ver e, geldi.
Güzel.
Evet, e, görüşmelerimizi yapıyoruz dediğim gibi bunun duygusal sebepleri olabiliyor. Aileyle ilgili sebepler oluyor. Biz bunu e, ara ara da yapabiliyoruz. Yani belki yaklaşık altı ayı bulan süreçlerle dediğim gibi kişilerle görüşme ya da kişinin ihtiyaç duyduğu aşamada e, görüşmelerimiz oluyor.
Hı hı.
Burada hukuki bilgilendirmeyi yapıyoruz ve geri kalan süreç açıkçası kişinin e, hayat içerisindeki e, kendine kalmış bir alan diyebilirim. O kendini ne zaman hazır hissettiğinde bunu da bilmiş oluyor, haklarını da bilmiş oluyor. Oradaki güven ilişkisi de açıkçası oluşmuş oluyor. Çünkü artık hani e, boşanmayı netleştirdiğinde, çünkü o tamamen artık kendiyle ilgili. Bunu netleştirdiğinde nereye gideceğini biliyor, kimi arayacağını biliyor. Ee, hani o yüzden bunu önceye bırakmalarını bu anlamda tavsiye ederim.
Hı hı.
Burayı aşarsak da e, karar vermiş. Bu önceden hani kararsız olan kişi için de olabilir ya da buraya geldiğinde ilk hani kararlı geldi, boşanmak istiyor. Bunu isterseniz bu şekilde ayıralım. Boşanmak istiyor, tamamen kararlı. Ön görüşmemiz nasıl geçiyor? Buraya değinelim isterseniz.
Hı hı.
Burada da e, özellikle psikolojik şiddet mağdurları ile ilgili, hani psikolojik şiddete maruz kalan kişilerle ilgili e, belli şeyler var. Bunları daha önce de konuşmuştuk. İsterseniz kısaca bir buraya değinelim. Nasıl e, bir psikoloji oluyor, nasıl bir süreç oluyor ona e, bakalım.
Olur.
Şöyle, daha önceki videomuzda da söylemiştik. Zaten burada yoğun bir kaygı durumu olabiliyor. E, benim en çok göz, gözlemlediğim şeylerden birisi yine sürece güvensizlik.
Evet.
Hani kişinin bu sürekli bu duruma maruz kalmasıyla ilgili sanırım boşanma sürecine karşı da karşı taraftaki kişiye karşı bazen bu avukata bile yönelebiliyor açıkçası. Hani emin olmak istiyor ve sürece karşı bir güvensizlik. Evet Ayşe Hanım, hani e, Bu resmi çok net görmek istiyorum. Gerekirse hani biz normalde bu şekilde çalışmayız. Nasıl çalışmayız? Kişi bize e, geri dönüş yapar. Yani şu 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 sebeplerle boşanmak istiyorum aldıktan sonra biz dava dilekçemizi hazırlayıp davayı açarız.
Hı.
Bu tarz şunu bu tarz olaylarda şunu gördüğüm de oldu. Dediğim gibi hani e, yaşadıkları güvensizlikle beraber o kadar hani belli bir e, garanti belki de alma seviyesine geliyor ki. Ayşe Hanım,
Bir şeyler net olsun istiyorlar artık, değil mi?
evet, boşanabilir miyim hiç bilmiyorum. Bu adamdan ya da bu kadından <laughs> özür dileyerek bu her şeyi bekleyebilirim. Ee, sürece hiç güvenmiyorum. Manipüle edilebiliriz. Siz de manipüle edilebilirsiniz. Siz bu insanı tanımıyorsunuz. Göreceksiniz. Hani e, çok manipülatif birisi e, gibi ve şey hani Ayşe Hanım bana haritayı çok net çizin ki bu çok da bazen mümkün olmuyor açıkçası ve dilekçemi de ben diyor dilekçemi görmek istiyorum. Acaba gerçekten bu şekilde boşanabilir miyim?
Hı hı, hı hı, hı hı.
Gibi bir e, duruma gelebiliyor. Dediğim gibi bunun dışında e, ilk görüşme birçok anlamdan da hani e, bir başlangıç, evet, yoğun bir görüşme oluyor. Biz güven ilişkisini oluşturmaya çalışıyoruz. Olayın özelliklerini anlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi evliliğin resmini çıkarmaya çalışıyoruz bir yandan da.
Hı hı.
E, müvekkilimizi anlamak adına da bu şekilde bahsedebilirim bu ilk görüşmemizden.
Tamam. Son olarak, son olarak tavsiyeleriniz neler olur? Yani gelmeyi düşünen veya hakları ile ilgili e, yani böyle bir görüşmede ben bir avukatla görüşmeye gideyim mi, gitmeyeyim mi? Ya da e, avukatla görüşmeye gittiğimde ben nelerden bahsedeyim? Soruları olan kişilere önerileriniz neler olur?
Şöyle.
Yani avukat olarak sizin önerileriniz neler olur? Onları da alalım. Sonra da toparlayalım bugünlük.
Tamam Ümmü Hanım, şöyle şimdi e, boşanma davası için bir avukatla çalışıp çalışmamak kişinin tamamen kendi kararı. Ancak e, burada sadece danışmanlık boyutunda da olabilir.
Hı hı.
E, karar vermemişse de e, ya da verdi işte, dediğim gibi dava aşamasında belki bir avukatla çalışmayı düşünmüyor ama ben danışmanlık almalarını bu anlamda öneririm. Kesinlikle hani e, olayın sonuçlarını çünkü buradaki şey de farklı aslında. Danışmanlık almakla boşanmayı takip edilmesi, o süreci birlikte yürümek farklı şeyler. En azından e, güvenebilecekleri, bu konularda daha hani e, yetkin diyebilece diyebileceğimiz birisinden e, danışmanlık almalarını, en azından danışmanlık diyorum.
Çalışmış, değil mi? Evet.
Hani süreci e, bir kere böyle oturup bu işi bilen birisiyle oturup görüşmelerini, konuşmalarını tavsiye ederim açıkçası. İkinci kısımda e, Geldiler, ön görüşmeye geldiler. Hani burayı açtık, danışmanlık almaya karar verdi kişi ön görüşme yapmaya geldi. Orada neleri tavsiye ederim? Bir kere eğer e, boşanma kısmına net karar vermişlerse taleplerini de ben netleştirmelerini isterim açıkçası. Çünkü e, boşanmanın hani zorluklarından bahsederken de birçok sonucu olan bir durum. Yani çocuklarla ilgili karar vermek gerekiyor. Nafaka ise bunun miktarlarına kadar karar vermek gerekiyor. E, yahut da e, yani velayet söz konusu, evet velayet belki de verilmeyecek, kişi ya da istemeyebilir, velayeti bakamayacağını düşünebilir. Ancak e, çocukla kurulan kişisel ilişkiye kadar ve yine dediğim gibi mallarla ortak edinilmiş mallarla ilgili olarak birçok sonucu olacağı için bunlarla ilgili en azından hani evet biz burada bilgilendiriyoruz, e, bir yola yürümeye çalışıyoruz. Ancak kişinin buradaki e, kararı, kararları da bizim için çok önemli. Bizim de baz aldığımız çıkış noktamız açıkçası o oluyor. Ben hani burada tamamen müvekkilin e, isteğiyle bağlıyız diyebilirim. O yüzden e, karar.
O zaman şöyle Ha, karar tam karar olmasa da e, başlık başlık genel bir çerçeve zihinlerinde çizerek gelsinler diyebilir miyiz bu konuda?
Evet, şöyle, hatta ben şunu da e, çok severim açıkçası çalışmalarımda da kırmızı çizgilerini de belirleyebilirler.
Hı hı.
Hani bunu böyle de diyebiliriz.
Hı, önemli bir konu.
Yani bu çok önemli evet, hani bana neyden vazgeçeceğinizi, geçebileceğinizi yahut da ben e, bundan kesinlikle vazgeçmek istemiyorum dediğiniz noktaları. Çünkü mesela bazen hani anlaşmalı boşanma diyoruz, görüşmeler yapıyoruz.
Evet.
Bunlar bizim için çok önemli açıkçası.
Evet.
Hani biz de o zaman orada e, ona göre karşı tarafla görüşürken de biz de müvekkilimizin tabii ki isteğine göre görüşüyoruz.
Tabii, tabii.
O yüzden kendisinin de burada netleşmesi, bizi bu noktada doğru bilgilendirmesi çok önemli. En başında e, bu şekilde taleplerini, kararını hani bu anlamda netleştirmesi e, diyebilirim. Onun dışında e, mümkünse hani e, sakin belki bir ruh haliyle yani e, tabiri caizse dün evde kavga ettik, büyük bir kavga çıktı. Pazartesi gününe, salı gününe atıyorum e, bir randevu oluşturmamalarını ben tavsiye ederim açıkçası. Neden? Çünkü orada duygular çok daha yüksek olacağı için kişi bazen hani dediğim gibi belki de evet boşanacak ama belki de bu bir yıl sonra bu aşamaya gelecek. Ancak hani e, yakın yaşanan şeylerin etkisiyle değil de biraz daha burayı sakinleştirip e, düşünüp.
Evet. Yine din, dinginleşip öyle mi diyorsunuz?
Evet, duygularını evet e, çünkü boşanma tamamen duygusal da bir süreç olduğu için bunu söylüyorum. Başka davalarda olduğu gibi değil. Her anlamda hani e, duygularımız işin içinde ve dava sürecinde de öyle olacak. O yüzden hani e, Biraz orayı demlendirmek bence bu görüşme için de iyi olur diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Ayşe Hanım bugünkü verdiğiniz bilgilerden dolayı. Ee, kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, bizi izlemeye devam edin.
Ben teşekkür
Videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve başka platformlarla paylaşmayı unutmayın lütfen. Çünkü bu şekilde bu video, faydalı olan bu video daha çok kişinin önüne düşmüş olacak ve dolayısıyla daha çok insan bu şekilde faydalı videolardan, bu videolardan haberdar olmuş olacak. Ayşe Hanım, çok teşekkür ediyorum bugünkü katılımınızdan dolayı. Kıymetli izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, başka videolarda haftaya aynı gün, aynı saatte görüşmek üzere diyorum. İyi günler, iyi günler hepinize. Ee, size de teşekkür ediyorum Ayşe Hanım. Başka videolarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.